Yerden çekelim dur. Ben şu araya gireyim dur. Şu araya gireyim ben. Canlı yayın da yapıyorum ben.
Hasta mısın?
Evet, Manşet Gazetesi'nin on dördüncü kuruluş yıl dönümü.
Abi merhaba. Ne haber abi? Ne haber, nasılsın?
Süleymanpaşa Belediye Başkanı Volkan Nallar.
Için geldim. Hatta bak ben, ben gelemeyebilirim belki diye şey bile gönderdim.
Hoş geldiniz başkanım. Tek Milletvekilimiz Nurten Yoltar. Şimdi şöyle yapalım. Ben şimdi
Ne haber abi?
şöyle çıksam değil mi?
Ha, vallahi iyi oldu yani.
Hava sıcak.
Gel başkanım.
Daha da sıcak olacak abi.
Evet. Saygıdeğer Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Parti İlçe Başkanları, dernek başkanları, sevgili başkan yardımcıları, değerli gazeteci arkadaşlarımız, dostlarımız, sevenlerimiz, gazetemizin, Manşet gazetemizin on dördüncü yaş gününün kutlamasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarına sağlık diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bu mutlu günümüze bizi yalnız bırakmadınız. Şimdi pastayı keseceğiz Sayın Vekilim.
Yok, pasta sizin, basın kessin, ben ben yanınızdayım.
O zaman kim el atacak?
Belediye başkanım ya şöyle.
Ben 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 keserim pastayı.
Sen kes. Hadi.
Salih abimle.
Hoş geldiniz.
Ha? Ya neredesin adamım benim ya?
Evet ya.
Dün seyrettim seni.
Gel bakalım, gel gel sen de.
Gel gel dedenin yanına gel gelin dedenin yanına.
Gelin böyle çocuklar, gelin bakalım, gelin bakalım çocuklar.
Gel.
Sen de geç. Gelin bakalım, gelin.
Gel.
Ha, bak kesecekler
Gel.
Artist.
geldi yani.
Gel.
Hadi bakalım. Hadi tut. Sen de tut.
Gel sen de gel.
Hadi bakalım.
Gel.
Gel.
Hadi
Gel.
Gel, yok.
bakalım. İkiniz kesiyorsunuz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Dur şimdi
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi
Hadi
bir dakika.
hayırlı ve uğurlu olsun. Vallahi nasıl bildiler tam bakıyorsun.
bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Tamam. Tamam, kalsın orada bir şey.
Evet, kalsın.
Evet.
Bir saniye.
Saçlar çok fena.
Evet.
Geleceğin sporcusu.
Pardon, pardon abi. Yok tamam.
Saçlar zaten.
Sporcu olacak inşallah.
Oyuncu bu ya, tiyatrocu. Dün ne, ne oyunlar, ne oyunlar diyor.
Öyle mi? Aman aman.
Ama yakıyor ortalığı. Ama sakın benim kızımdan uzak dur, mahvederim ha.
Onun, onun şey, onun bodyguard'ı var. Onun bodyguard'ı.
Ha.
Gözlüğünü çıkar, güneş gözlüğünü.
Kızımın sınıf arkadaşı.
Böyle de bakın, böyle çekin.
Bir saniye.
Adamın tarzı var ya. Bakayım gözlüklerime.
Kıskanma, senin de olsun sevgili başkan.
Sandalyelerimiz kuruldu değil mi oraya? Tamam.
Ey Allah'ım yarabbim.
Desene öyle. Bak kızımızın da öyle.
Evet.
Sade oğlumuza bakmayacağız. Kızımızın daha da güzel gözlükleri var.
Evet Sayın Vekilim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gazeteyle, gazetecilerle ilgili bir projeniz var mı? Diyorlar.
İşte tasarruf tedbirleri.
Ama öyle bir tasarruf olmaz ki.
Cumhurbaşkanlığının Cumhurbaşkanlığının aldığı
Yanlış.
Tasarruf, tasarruf gazeteyle olmaz. Tasarruf lüks hayatlarıyla olur. Şimdi arkalarında giden konvoyu azaltacak, ilk tasarruf oradan başlayacak. Ee, bakanların ee, hepiniz görüyorsunuz trafiği nasıl işgal ettiklerini ve trafiği nasıl durdurduklarını. Bakanlar bir zahmet uçakla gitmesin gideceği yere, binsin kendi özel aracına gitsin. Gerekirse bazı zamanlar şoför ve güvenlik de koruma da kullanmasınlar. Kimi kimden koruyoruz? O bakanlar bu ülkenin insanı değil mi? Bizim içimizden çıkmıyor mu? Biz, başkan da burada, ben de buradayım. Bu şehrin insanı değil miyiz? Kendimizi kimden koruyacağız? Dolayısıyla tasarruf basından değil, tasarruf S T K'lardan değil, tasarruf hizmetten değil ama kendi şahsi hizmet çalışmalarından olsun. Devlete yaptıkları fazla masrafı engellesinler.
Siz buradaki e, basını destekleyecek misiniz? on tane ilçe, gerçi Süleymanpaşa abone de yardımcı olacak mısınız basın?
Ben elimden geldiği kadar desteklemeye çalışıyorum. Abonelikle yapamıyorum ama normal reklamla, işte haberlerimle yapmaya çalışıyorum.
Reklam veriyoruz.
İnşallah daha da güzel olacak önümüzdeki süreçte.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Vekilim bir de şey var. Şu an posta paraları dört liraya çıktı. Ne yapacağız onları?
O, onu, onu konuşabiliriz, söyleyebiliriz.
Şeye soracağım ben. Onu Mestan Hoca'ya söyleyecek.
Yok, onu Mestan'a da sorun ama biz bu konuyu, onu da söyleyebilirim.
Vekilimiz her konuda sorularını getirebilir sağ olsun.
Bu konuyu özel olarak sorabilirim. Posta masraflarını gazeteler için gerçekten zor.
iki seksen beş lira.
Ama ben iktidar vekillerinden bir konuda biz, bizimle beraber olmalarını her zaman istiyorum. Bu şehirden ziyade Türkiye genelinde bir ihtiyaç varsa sekiz vekilin bu şehir için bir arada olması gerekiyor. Basında olduğu gibi başka konuştuğumuz yatırımlarla alakalı sekiz vekilin bu şehir için bir arada olması gerekiyor.
Bir ortak konsensüs değil mi?
on bir tane belediye başkanının artı Büyükşehir Belediye Başkanı'nın artı Vali Bey'in artı e, kaymakamların hep beraber bu şehirdeki yatırımlar için söz sahibi olmaları gerekiyor.
Klima lazım.
Sadece bir kişinin üst düzey bir kişinin demesiyle değil ama ortak bir karar vermemiz gerekiyor. Süleymanpaşa'da spor tesisine ihtiyaç vardır ama Muratlı'da belki okula ihtiyaç vardır. Biz ortak belirlememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ve gerçekten geçmiş olaylar değil, Osmanlı değil, bizi gelecek ilgilendiriyor. Özellikle çocuklarımızın geleceği ilgilendiriyor diyorum.
Tekirdağ Süleymanpaşa'ya şey olacak mı? Tekirdağ Spor Stadı olacak mı? Sayın Vekilim?
Onu bilemiyorum ama kapalı ama kapalı spor sahasını olursa ne güzel, ben
İyi ama dediniz ya biz bir araya geleceğiz sekiz kişi diye, belki yaparsınız diye düşündüm. Volkan Bey'in sözü var çünkü de hatırlatacağız kendisine.
Benim Tekirdağ Spor Stadı diye hiçbir zaman hiçbir sözüm olmadı.
Tekirdağ stat diyelim, stat diyelim.
kapalı
Stadyum sözüm olmadı. Ben verdiğim sözleri çok iyi hatırlarım.
Kayıtlar bizde var, hatırlat.
Tekirdağ Spor'u kayıtlardan yayınlarsan ben de söz verdiysem yerine getiririm.
Yayınlayacağım.
ama kapalı spor salonunu
Tekirdağ Spor'un
Başkanıma destek verin diye söylüyorum.
yıktırıp yeniden yaptırtmak.
Tekirdağ Spor'un bir stadyuma ihtiyacı yok. Tekirdağ Spor'un stadyumunun yeri çok iyi. Tekirdağ'ın artık bir futbol sahasına da ihtiyacı yok. Cüneyt Yüksel her yere güzel top sahaları yapmış.
Ne yapacağız?
Ama Tekirdağ'ın bir kapalı spor
Kapalı spor salonları lazım.
Kapalı spor salonu.
salonuna ihtiyacı var.
Kızların kızların
Daha iki tane.
Hala İsmet İnönü, ben
voleybol antrenman yeri yok.
İki tane, iki tane, iki tane yeter.
anlatayım. İsmet İnönü spor salonunda hala çocuklar antrenman yapıyor. Bir tane de yetmez. Dediğiniz gibi iki, üç tane yapmak gerekiyor.
Handbol takımımız var şimdi Süper Lig'de. Handbol takımımız var.
Allah nasip ederse bize yapacağız ama önümüzde çok ciddi borç yükleri var. Ben basın mensubu arkadaşlarımın, abilerimin belediyenin önündeki küçücük bir çimin yükseldiği zaman toplu halde Süleymanpaşa Belediyesi'ne birbirlerine etiketleyerek saldırmalarını bir türlü anlayamadım. Birazcık gelip de bu borç tablosuyla ilgili bir görüşme yapsaydınız. altı yedi tane birden hak edişi olan müteahhitler bizden önce hiçbir alacakları için başvuruda bulunmadılar. Hiçbir haciz işlemi başlatmadılar. Ben belediye başkanı olduktan sonra hepsi sıraya girip avukatlık ücretleriyle geçmiş dönemden yedi hak edişini alamayan adam faiziyle birlikte benden talepte bulunuyor. Ve ben hayır hayır sordunuz, ben de cevap veriyorum.
Neyse bugün bizim kuruluş yıl dönümümüz.
Hayır, ben buradayken anlatsın yani.
Ve hayır hayır sen canlı yayına da çıkarız.
Ben de dinleyeyim. Uzun zamandır görmüyorum ya.
Birlikte de konuşuruz. Sen Yunanistan'da tatildeyken yazıyorsun. Böyle bir güzel bir program yapalım, sahaya çıkalım, sahada konuşalım.
Gel gel her zaman.
Bir gün isterim basın mensubu abilerimin, arkadaşlarımın, ablalarımın, kardeşlerimin Kumbağ'da neler yaptığımıza bir gidip bakmalarını isterim. Gece gündüz çalışıyoruz. Ben gece saat on ikiye kadar oradayım iki aydan beri.
Bir gün hep beraber bakarız başkanım.
Birazcık yani birilerinin bizim için de bir katkıda bulunması lazım ki her toplantıda niçin belediye ve milletvekilleri gazetecilere destek vermiyor diyor.
İşte siz katkı vereceksiniz önce, siz önce katkı vereceksiniz, sonra biz size katkı vereceğiz.
Bizim bizim herhalde ki gazetelerin yaşamaları için bir katkıda bulunmamız gerekiyor.
Öyle olmuyor yani.
Bu çok doğal bir şey.
Abone, abone Süleymanpaşa'da sıkıntı yok.
Ama ben her defasında tabii aboneliğimizde oluyoruz ama tasarruf tedbirleri adı altında bir genelge var. Hakikaten de iyi de oldu. Tasarruf da etmemiz lazım. Tasarruf şart. Memleket yangın yeri gibi. Ben yine iyi niyetli olarak bir şeyler yapacağımızı da ifade ediyorum ama daha göreve geleli iki ay oldu. İki ayın on beş günü zaten bayram tatiliydi. Festivaller, yirmi üç Nisanlar, şimdi önümüzde bir kiraz festivali var, bayramı
Şimdi gene aynı şey.
Demokrasi çare tükenmez demiştim bile.
var. Biz bir şeyler yapacağız, yapmayacağız değil ama bu bir şeyler yapmamız şeyden olmaz yani, onu da söyleyeyim. Beni eleştirecekseniz bir ihalede bir sıkıntı yaptıysam eleştirin.
Sivri değnek. Sihirli değnek de olmaz.
Vatandaştan bir kötü diyaloğum varsa eleştirin. Çalışan bir personelimden hiçbir problem yaşadıysam eleştirin. Kendi siyasi geldiğim partime ayrıcalık gösterip diğerlerine eşit davranmıyorsam gösterin.
Ben Cüneyt Yüksel gibi göreve geldiğim gibi Cumhuriyet Halk Partileri işten çıkarttı. Ben bir tane AK Partiliyi işinden çıkartmadım. Herkes ekmeğinde, hepimiz birlikte güzel bir şekilde belediyeyi yönetiyoruz. A kadrosu komple benim yanımda çalışmaya devam ediyor. Her şey çok güzel bir şekilde ilerliyor. Ben herkesten destek bekliyorum. Benim de üstüme düşen neyse birazcık böyle bir rahatlayayım. Rahatladıktan sonra bir plan yapıp zaten yapacağız. Bugün abimin açılışı, Salih abi benim için çok kıymetli.
Festivalden sonra.
Tekirdağ Spor Başkanı iken de bana her zaman destek verdi. Maddi manevi her zaman yanımda oldu. Ben de Kumbağ'a gidiyordum.
Her zaman.
Satranç turnuvası vardı. Salih abinin açılışı olduğu için hemen katılayım istedim.
Çok teşekkür ederim başkanım.
İstedim. O benim kalbimde yeri ayrıdır.
Bravo.
Bizim abi kardeşliğimiz çok farklı.
İkiniz de başkanlık yaptınız.
Torunu kızımın sınıf arkadaşı çok yakışıklı. Biraz kollamam lazım kızım.
Yok.
Festivalden,
Teşekkür ediyorum.
Başından sonra.
Ama benim tek bir derdim var.
festivalden sonra emin olun başkanım alır.
Hepinize söylüyorum tekrardan. İster inanın ister inanmayın, dede toprağına hizmet etmek. Başka hiçbir derdim yok.
Başkanım biz sizin samimiyetine inanıyoruz.
Tekirdağ Spor'un stadyuma ihtiyacı yok. Şu anda Tekirdağ Spor'un güçlü bir yönetime, yeni bir kadroya ihtiyacı var.
İhtiyaç.
Çünkü Bal Ligi'ne çıktı. Tekirdağ Spor'un sadece bir başkanın kendi bütçesiyle yapabileceği bir şey değil. Bunu yıllarca gördük. Ben de yaşadım. Salih abi de yaşadı.
Konsorsiyum olmadı olmuyor.
Herkes yaşadı. Tekirdağ'ın en güçlü sanayicisi Mülayim Kuru bile yaşadı. O yüzden güçlü bir kadro kurup, iyi bir yönetim oluşturup, belediye olarak da zaten tesisini yapmış Cüneyt Başkan. Biz de aynı şeyi devam ettireceğiz.
Kız çocuklarımızın voleybol antrenman yerlerine ihtiyacı var.
Hiçbir sıkıntı yok.
Hepsi olacak beyefendi. Hepsi olacak.
Hepsi, hepsi olmalı.
Devlet hepsine yetişmeye çalışıyor.
Hepsi olmalı. Devlet hepsine yetişiyor dediği gibi abimin iki yıldan beri yüzme, yüzme havuzumuz iki yıldan beri tadilatta.
İkide bir bir futbol sahası bir şey yapıyor.
Kapalı spor salonu beş yıldan beri tadilatta. İnşallah en kısa sürede tamamlanır. Şehre yeni bir spor alanları açılır ya da Büyükşehir Belediye Başkanımızın bu sıkıntıları biliyor. Kendisine de ilettik. En kısa zamanda Süleymanpaşa'ya bir kapalı spor salonu yapması gerekiyor. Kendisine de ricada bulundum. Yapacağını da iletti. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet, bir bıçak darbesi daha alalım.
Sayın Vekilim,
Evet.
Pastasını yiyelim.
Sayın Başkanım, ben de bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Şimdi e, Tekirdağ bölgesindeki tarikat ve cemaatler ile irticai terör örgütlerine karşı bakış açınız ve bunlarla mücadele yönteminiz nedir?
Evet. Ta- tarikat?
Bu bir açılış ama burası
Tarikat?
Ama şimdi
siyasi
Yok yok, şimdi
yapacağız
şey değil yani.
vekilimi bulmuşken, başkanımı
ya yani.
Yok, ayrı mesele.
bulmuşken ben
Biz
Program sonunda
sorumu soruyorum yani.
biz buranın açılışını yapıyoruz.
Yani sonra, sonra ayrıca
Hayır şimdi, şimdi hayat sadece, bakın hayat sadece şeyden ibaret değil.
Biz on dördüncü yıl kutluyoruz.
Hadi canım.
Biz onu asayiş haberleri olarak yapıyoruz.
Tabii ki.
Gel.
Ama burası şey bir on dördüncü yıl.
Gel, bu siyasetçiler böyle konuşmaya başlayınca susmaz.
Günümüz bu.
Hadi
Gel.
Tamam şimdi
teşekkür
Siz ailece gelin.
mümkündür de yani. Burada soru sormamızın ne mahsuru var?
Komutanım orası. Daha
Soruyu dışarıda sorarsın.
Ben cevap vereceğim.
Burası
Canik
Açılış yapsın, aileyi bozmayalım. Sonra vereyim.
Ağlayacağım ama beni almadı.
Kim gidiyor?
Başkanım.
Sen gel aile. Gel Allah sana bir sonraki sana güzel cevap verdim.
Sen de
Sana diyor
Yazın şöyle emojili mayolardan bir tane de bana yap da beraber bir
Evet.
Senden birlikte
Buradayız.
Geldim.
Sayın Vekilim. Sayın Vekilim. Sayın Vekilim. Teşekkür ederim.
Ben hemen bu tarikatlarla ilgili küçük bir cevap vereyim. Cevaptan kaçmış gibi olurum.
Hayır, sorumu, sorumu bitirmedim daha da.
Siz gazeteci misiniz?
Yok, gazeteci değilim. Ben dernek yöneticisiyim.
Tamam. Şey, gazeteci derneği mi?
Emekli Astsubaylar Derneği. Emekli Astsubaylar Derneği olarak ülkemizin
Ha, tamam.
Üflediniz mi? Hadi üfleyin.
tamam tasarruf tedbirleridir, ekonomik sıkıntıları vardır.
Tamam.
Ama bununla beraber irticai terör örgütlerinin batıda yapılaşması kapsamında Sayın Vekilim bu sizleri de ilgilendiriyor. Tarikat ve cemaatlerin e, gençler üzerinde yapılaşması, e, istilacı konumundaki Afgan ve Suriyelilerin ülkemizi işgal etmesi.
Allah.
Ama şimdi belediye başkanı bununla yapamaz.
Bir saniye.
Hemen
Şu anda Afyon Belediye Başkanımızın çok güzel çalışmaları var.
Bekle.
hemen ben sana söyleyeyim, takip etmiyorsun bizi.
Tamam.
Evlendirmeyle alakalı ülkemizde çok ciddi anlamda
Tamam mı abi?
Evet, pastayı kesiyor muyuz?
nikah hizmeti veriyoruz.
Evet.
Hemen onu en yüksek rakamdan bedelini belirledim.
Hadi bakalım. Basın toplantısında sorulara devam edeceğiz.
Artı Evlenmesi için normal T C vatandaşı çok
No. Sen canlı yayın çek.
Çok affedersiniz.
Yok. Pardon.
Fakir Bey bir dakika, bir dakika, çok affedersiniz.
karşı karşıyalar.
Gelsene biraz daha.
Ama T C vatandaşlığı hakkı kazanmış herkes Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamak zorunda. Biz de onlara herkese bir imkan veriyoruz ama tarikatlara gelince belediyelerin
Abi şimdi bıçak attı, yaptılar mı bunlar? Ne zaman bıçakladılar pastayı?
Ha öyle mi? Ha ha tamam doğru.
tarikatlara, bütün belediye başkanının yaptığı gibi ben
Hadi onu, tamam abi bıçaklamışlar pastayı ya. Sizler şöyle.
Şeyi e, kızlar
tarikatlara ya da vakıflara
Başkanım
önce
tahsis edilen beldeleri geri alıp sizin gibi memlekete hizmet etmeden kurumlara,
şöyle sırayla bir hatıra fotoğraf alalım. Hadi Ersin abi.
hadi bakalım.
A D D'ye yerlerini karar
Seni çektim gerçi ama sen önden geç abi, en büyüğümüz sensin burada.
Ya ayarlayın tabakları, bir gidecekler hemen birer tane verin şeyleri.
Doğuran doğuran
Sen bırak gel sen.
İkramları.
Makineyi bırak sen.
Ver sen bana, ben çekerim, sen
Çatışma
Hakkı abi bıraksana sen
ayarla.
esnasında hepsini gördüm.
makineyi.
Hepsini gördüm.
Hakkı abi.
Şey, ikramları sen yap bari.
Gelsene Hakkı abi.
Fakir.
Biz yapılaşmayı Dolayısıyla bunlar söyleniyor.
Ver bana ver. Çek oradan bir.
Bunlar söyleniyor. Ben bir de bununla ilgili soru önergesi daha cevap yok. Cevap yok.
E razı da yerdik abi biz çocukken. Ne bu Bora Bora? Adam değil.
Gel.
Ha?
Yok, bırakmıyoruz sorunları. Ben de dile getirdim sorunlarınızı.
Diyemem ki başkanım.
Bakan şimdi ona söz izni veriliyor. O çıkıyor konuşuyor.
Abi şunu bir saniye tutar mısın?
Evet.
Bir saniye, çok kısa bir zaman dilimi.
Ya beş olsun işte, neyse ben de fotoğraf çekeyim.
Gel bakalım. Gel başkan.
Öyle mi?
Vallahi.
sıfır beş iki
Osman Başkan gel.
E o zaman tamam ben o gün gelmiş gibi yapayım hemen.
sekiz yüz doksan iki doksan beş kırk yedi.
Ersin abi.
Yapma be.
Doğru.
Ama öyleler.
Bu kimin?
İzin vermediniz, kavgalar oluyor.
Ne yapacaksın?
Görüşeceğiz.
Sen mi?
Teşekkür ederim.
Kızımız yapsın. Elini kaldırın. Ben yapayım bari şunu.
Evet.
Ben söylemedim.
Ne?
Tabii tabii.
Ersin abi nereye gitti?
Tam şurada.
Volkan Başkan.
Volkan Başkanım. Volkan Başkanım.
Abi çok konuştuk. Birazcık soğuk bir şeyler ver bakalım. Biraz misafir geldik buraya, yandık sıcaktan, klima yok içeride. Volkan Başkanım, Volkan.